Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim, çok şükür. Umarım sizler de iyisinizdir. Yeni videomuz Kasımpaşa, daha doğrusu Halil Karakoç teknik direktörlük kariyeri. Efsane transferler yaptık. Yani en efsanesi tabii ki başlıkta da gördüğünüz gibi Cristiano Ronaldo'ydu arkadaşlar. Ronaldo'yu Kasımpaşa'ya getirttik. Gerçekten hiç ama hiçbir şey kullanmadan yaptık bunu. Çok çok güzel oldu. Uzun zamandır Kasımpaşa kariyeri, Halil Karakoç teknik direktörlük kariyeri gelmiyordu arkadaşlar. Umarım özlemişsinizdir. Umarım sonuna kadar izlersiniz. Fazla uzatmıyorum. Hemen Ronaldo'nun efsane oyunuyla sizi baş başa bırakıyorum. Bakalım nasıl oyun oynamış. İlk maçlar alışacak. Ee, ona biraz alışma süreci de vermeyi unutmayın sizlerden ricam. Ama yine farkını konuşturduğuna eminim. Onun dışında her zamanki gibi sizden desteğim. Videoyu beğenmeniz, yorum atmanız ve kanala abone değilseniz abone olmanız. Aboneyseniz de arkadaşlarınıza, çevrenize önermeniz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçiyoruz. İyi seyirler diyorum. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Hiç uzatmadan şöyle bir hemen puan tablomuza bakalım. Neler var neler yok. Evet, bizim hedefimiz neydi? Başakşehir'i bu maçta yenip ligi dördüncü tamamlamak ve UEFA ön elemelerine katılmak arkadaşlar. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Başka da maç yok arkadaşlar. Son maç bizim için çok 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 önemli bir maç arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Umuyorum ki güzel bir sonuç almayı başarabiliriz. Evet, maç başlamak üzere arkadaşlar. Bismillah dedik ve maç başladı. Miguel Palacios, özlemişsinizdir Palacios'u. Tommy Doyle genç oyuncu. Gönder Doyle, oradan çıkamayacaksın sen. Ver şimdi Ethan Laird. Tekrar çok güzel çıktık oradan. Endongala'yı görün abi. Çok güzel. Endongala hızlı bir oyuncu. Haydi Endongala. Endongala gidiyor içeriye doğru. Sert orta yerden. Gel. Olmadı be. Gönder hemen. Tommy Doyle, Palacios. Tekrar Doyle. Kaptırma Doyle onu. Çok güzel çıkar. Harikasın. Bir pas daha. Aytaç vuruyor. Direkten döndü be. İnanamıyorum ya. İlk dakikalarda çok tehlikeli geldik arkadaşlar. Crivelli. Ya nasıl kaçar o ya? Çıksın o top, çok güzel. Hadi bırakmayın. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Elia gidiyor. Elia sıyrıldık rakibinden. Of abi, bizim oyuncunun içinden mi geçti orada ya? Anlamadım he. Şimdi Ndongala. Guari'yi sıyrılırsa Guari. Haydi Guari. Olmadı. Guari çekti şimdi. Kale karşısında bir plase. Kaleci Mert Günok. Güzel, güzeldi. Hareket güzeldi orada. Daha biraz daha fazla atabilseydik adamın üstünden çok daha cool olacaktı ama olmadı maalesef. Yapacak bir şey yok. Gel Clichy.
Elia. Elia gidiyor içeriye doğru. Elia. Haydi oğlum tutturun tutturun şunu. Çok güzelsiniz. Tertemiz. Haydi. Çok iyi. Vallahi bir duraksadım. Mehmet Topal. Uzun saçlı bu arada Mehmet Topal. Mehmet Topal'dı değil mi o bu arada? Ya benziyor diye öyle dedim ama Eduardo Quaresma, evet Mehmet Topal'mış arkadaşlar. Kadroda var kendisi. Şimdi çok güzel Aytaç. Aytaç sokuluyor içeriye doğru. Aytaç. Aytaç verdi pası da Palacios'a. Palacios affetmez buralardan Miguel Palacios. Miguel Palacios buralardan affetmez. Bu tür topları affetmez Palacios. Bir kez daha izleyeceğiz golü. Çok güzel bir gol attı arkadaşlar Palacios. Göster golü be Aytaç. Bayağı bir depar attı orada. Palacios'a bıraktı. Orada Amine Guari de Palacios'un önünü iyi boşaltmış arkadaşlar. Genç yetenek Palacios gollerine devam ediyor. Çok güzel. bir sıfır öndeyiz. Bu maç bizim için çok önemli. Haydi bakalım. Elia. Gel Clichy. Paslar üst üste. Azubuke. Azubuke verdi pasını şimdi Enzo Crivelli. Crivelli önünde kim var? üç dört tane oyuncu var ama bırakacaklar mı? Bıraktılar ilk başta. Endonga. Hop oradan müdahale geldi. Miguel Palacios. Lan be. İstediğim gibi olmadı. Yanlış yöne yönlendirdim oyuncuyu. Atakları devam edecek. Azubuke verdi pasını. Çok güzel Ethan Laird. Laird gayet profesyonel bir şekilde kalecisi Van de Voort'a döndü. Jorge Fernandez. Şimdi Bönye. Bönye'den pas geçmedi. Martin Şikirtel. Mehmet Topal. Üst üste Başakşehir atakları var ve golü buldular arkadaşlar. Orada maalesef tutamadık oyuncu. Burada nerede bir hata yapmışım? Evet. Orada Eduardo Quaresma'yı diğer adamı öne getirmem lazımken Eduardo Quaresma'yı getirmişim ve golü yedik arkadaşlar. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Nasıl ya? Ambuemo çok güzel. Şimdi Oliver Bönye bıraktık. Çok güzelsin. Harikasın Guari. Guari'den Miguel Palacios'a. Palacios. Şimdi bir depar. Palacios'tan bir depar daha. Palacios. Bıraktı yukarıya. Gelişine şut. Elliot. Harvey Elliott genç oyuncu topu ağlara gönderiyor. Gençler şov yapıyor. Palacios'tan bir gol bir asist. Muazzam bir performans. Ne yapıyorsun oğlum, adamı öldürdün orada. Muazzam bir performans. Elliott orada iyi kaçtı. Palacios da vurabilirdi ama şut çekmek yerine arkadaşına pas vermeyi tercih etti. Ona güvendi ve o da Palacios'un güvenini boşa çıkartmadı. iki iki maçın skoru. İlk yarının hemen başında gol yemiştik. Maalesef. Hayır, az daha kaptırıyordum. Tommy Doyle. Doyle'dan bir depar. Doyle verdi pasını çok güzel. Şimdi Palacios. Palacios keşke gitseydik be. Dakika altmış yedi arkadaşlar. Bize net olarak galibiyet lazım. Başka çaremiz yok. Gönderdi kalecisine Harvey Elliott.
Of. O geleni görmedim, az daha yiyorduk. Doyle şimdi verdi pasını. Palacios'tan bir çalım. Palacios sokuluyor. Palacios arkadaşları pas bekliyor. Kendisi vurdu. İnanamıyorum ya. Çok güzel bir vuruş geldi orada. Gol olsa çok güzel olacaktı. Bakar mısınız? Top böyle gitti. Hop. Gitseydi yani doksana değil direkt e, en dibe gidecekti arkadaşlar o top. Sağlık olsun diyoruz. Şuraya doğru bir orta geliyor şimdi. Kaleci açılmadı. Bir köşe vuruşu daha out maalesef. Teknik direktör Halil Karakoç biraz gergin. Şu tek pası verin abi, Allah belanızı vermesin. Tek pası geldiği gibi verseydin ya. Topu niye tutuyorsun ayağında, Allah belanı vermesin ya. Gitti ya. Vallahi gitti. Böyle bir salak ya, bu oyun harbi salak ya. Abi yirmi bir böyle olmasın ya. Geliyoruz abi. Kadromuza bizim ne lazım, öncelikle ona bakalım. Guari'den memnunuz. Endongala gitti. Arkadaşlar stoperlerimiz yavaş kalıyorlar. Stoperleri o yüzden ee, ne yapabiliriz? Palacios eğer teklif olursa Palacios satacağız. Amine Guari için teklif olursa Amine Guari'yi satacağız. Aynı zamanda bizim kendimiz de oyuncular almamız lazım. İşte burada ee, adaylarımız. Jonathan David var ofansif orta saha için. Orada şu anlık oyuncuya gerek yok. Alphonso Davies var arkadaşlar. Davies aslında oynatabiliriz ama bakacağım. Fatih var. Fatih'e bir kiralık teklifi götüreceğim. Eğer Fatih bize gelmesine izin verirlerse Fatih ile çok önemli işler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir yıllık kiralayalım. Tamam abi. Yapacak bir şey yok. Fatih'in maaşı pek de bir şey düşmüyor. Kabul edelim ya. Bence hiçbir şey çıkmasın onda. Bakalım eğer Fatih eğer kabul ederse arkadaşlar önce bir ona bakacağız. Umuyorum ki kabul eder abi. Evet, maalesef başarısız oldu arkadaşlar. Yani Fatih sonuçta bu gelmeyebilir. Normal Barcelona'da oynayan adam. Arkadaşlar listemizi güncelledik. Biraz ilerliyoruz. Ee, burada kupa maçları var bizleri bekleyen. Bunları hemen bir geçelim. Birkaç oyuncu ekledim. Ee, bir tık üst oyuncular. Neden öyle yaptım? Ee, bu arada ilk maçımızda yendik. Güzel. Para gelecek oradan. Palacios için kiralama teklifi var. Kesinlikle hayır. Ben Palacios'u oynatıyorum çünkü sürekli. Ee, kiralıklardan gideceğim arkadaşlar bu sezon. Bu arada Blackburn'u da yendik. Gayet iyi gidiyoruz. Artık bu maçı kaybetsek de her türlü çıkacağız. Guingamp'la bu liderlik maçı olacak arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Guingamp'la karşı karşıya geliyoruz. Guingamp'ı da üç birlik güzel bir skorla yendik. Evet, gidiyoruz şimdi yarı finale arkadaşlar. Troyes ile karşılaşıyoruz yarı finalde. Avrupa Internasyonel Kupası'nda maalesef yenildik ama güzel para alacağız arkadaşlar oradan.
Öncelikle onu söyleyeyim. Fatih'in değeri düşük aslında arkadaşlar ama işte benim o kadar param yok. Burada e, Orkun Kökçü var. Cengiz Ünder de düşük. Bunlar alınabilecek oyuncular. Ama maalesef paramız o kadar yetmiyor. Ronaldo için bir kiralık teklifi deneyeceğim arkadaşlar. Bir yıllık Ronaldo'ya bir kiralama teklifi verelim. İnşallah gelir. Ronaldo'ya yalnız bizim bayağı paramız gidecek arkadaşlar. elli elli dememize rağmen yüz kırk bin euro maaş gidiyor. Ama Ronaldo gelirse döktürürüz abi. Diğerlerine gerek bile kalmaz diye düşünüyorum. Hemen bir ilerleyelim bakalım Ronaldo ne diyecek. Gaziantep maçında simülasyon yapıyorum. Haydi çocuklar. bir bir kaldık. İyi olmadı ama yapacak bir şey yok. Evet, geldik asıl mevzumuz arkadaşlar. U E F A'dayız. on bir milyon euro paramız var. Bize bu oyuncular fazla lüks kaçacak. O yüzden e, biz fazla yükseklerden uçmayacağız arkadaşlar. Ne yapabiliriz şu an onu düşünüyorum hemen. Neler yapacağımızı hep birlikte göreceğiz De La Vega ile ama De La Vega'nın takımı da tam mezar çıktı arkadaşlar. Şununla bir doğru düzgün muhabbet edelim. yetmiş otuz diyorsun. yedi yedi yüz. Tamam, iki yıllıksa yani normal, okeydir. Umarım De La Vega kabul eder. E, çünkü kanat oyuncularım ciddi manada sıkıntı arkadaşlar. Katılırsa çok iyi olur. Başarısız oldu. <laughs> Cristiano! Cristiano! Ulan be! Neredesin kral? Neredesin? Neredesin? Abi vallahi kabul etti. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Ronaldo. Dediğim gibi kariyeri bitmek üzere, o yüzden geldi arkadaşlar. Büyük heyecanla e, yetmez mi yani, bir sürü seni kabul etmiştik zaten. Neyse, devam ediyoruz abi. Önümüzdeki UEFA maçına çıkıyoruz. Haydi bakalım, bismillah diyoruz. Bu maçı yenmemiz lazım arkadaşlar. Veya bir saniye ya, bunu yeneriz herhalde. En azından ilk maçını bir simüle edelim arkadaşlar. Ronaldo'muz var sonuçta bizim. Yani öyle düşünüyorum. Yener miyiz? üç sıfırlık rahat bir skor. Çünkü takım çok kötü. Oynamaya gerek yoktu arkadaşlar. Devam ediyoruz abi. Beşiktaş maçı var önümüzde. Bu maçı tabii ki de es geçemeyiz. Kim sakat? Quaresma sakat. Çok iyi. Hiç iyi değil. Hiç iyi değil abi. Devam diyoruz. Beşiktaş maçını çıkacağız şimdi arkadaşlar. Bismillah. Haydi bakalım. Ronaldo ekranlarda. Ronaldo Kasımpaşa forması giydi arkadaşlar. Bu muazzam bir şey değil mi? Bu çok güzel bir şey değil mi? İşte Ronaldo. Görüyorsunuz. Karius. Evet arkadaşlar, maçımıza çıkıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Vida ekranlarda ve Cristiano Ronaldo da ilk maçına çıkıyor. Haydi bakalım. Ronaldo on numaralı formayı aldı. Adem Ljajic. Beşiktaş'ı yenmemiz lazım. Ligin henüz ilk haftaları. Ljajic. Bırak. Of. Atiba. Kafam kaşındı, inanamıyorum. Hutchinson. Enkudu. Enkudu sokuluyor içeriye. Enkudu çıkartmayın ortayı. Enkudu. Oha, Enkudu.
Abi ya bu kadar olmaz ki ama. Fazlasıyla prese bastım. Oyuncular dokunmuyorlar bile. Öyle bir şey yani gerçekten. Neyse bizim Ronaldo'muz var diyoruz ve büyük bir özgüvenle devam ediyoruz. Cristiano aldı şimdi topu. Verdi. Ronaldo tekrar. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo'dan bir çalım. Ronaldo, Ronaldo bir vuruyor. Adem. Ne Adem'i, Loris Karius hiçbir şey yapamadı, zıpladı ama yetersiz. Cristiano Ronaldo. Adamsın be. Kasımpaşa formasıyla Cristiano Ronaldo ilk golünü Beşiktaş'a karşı kaydediyor. İşte izliyoruz. Ronaldo çok güzel vurdu arkadaşlar. Topu çok iyi ağlara gönderdi. Cristiano Ronaldo cevap gecikmiyor Ronaldo ile Kasımpaşa'dan. Boyd sıyrıldı rakibinden. Şimdi Ethan Ampadu. Ethan Ampadu, Giroud içeride. Boyd gidiyor. Ampadu ortaladı. Özür diliyorum, Boyd ortaladı. Top kaldı boşta. Bir vuruş daha. N'Koudou bu sefer ağlara gönderdi. Beşiktaş yine öne geçmeyi başardı N'Koudou'yla. Tekrar Ronaldo. Şimdi verdi Palacios'a. Palacios. Of, çok güzel bir fake geldi orada Palacios'tan Aytaç. Aytaç çekti. Verdi Ronaldo'ya. Ronaldo çekti. Ronaldo uzaktan bir şut dışarıya. Çok güzel kaptık topu. Aytaç. Şimdi verdi Halil Elliott'a. Elliott'tan pas aşağı doğru. Şimdi Miguel Palacios. Palacios. Çek topu. Abi niye bu kadar yavaşsınız ya? Palacios Rocco zaten yetmiş beş overall'lı bir futbolcu, yapma ya. Şimdi aldı Palacios. Orta geliyor. Ronaldo. Penaltı yok mu? Deli gibi şut çekecek bir oyuncuyu engelledin orada. Olmadı böyle. Dakika otuz, Beşiktaş'ın iki birlik üstünlüğü devam ediyor. Şimdi N'Koudou. N'Koudou Allah iyiliğini vermesin, versin, versin. N'Koudou severim seni. Aslında sevmem ama işte yalandan seviyoruz, boş ver. Yani insansın sonuçta, ne yapalım şimdi, bize bir gol attın, takımımızı yıktın diye senden nefret mi edelim? Aslında etmemiz için yeterli bir sebep ama olsun, biz yine de insanlığımızı kaybetmiyoruz. Şimdi Elliot. Elliot verdi pasını. Palacios topun peşinde koştu ve topu aldı Miguel Palacios. Kendi döndü şimdi. Verdi pasını da içeriye doğru gidiyor Tommy Doyle. Hocam foul hocam, yapma ya. Yüzüne vurdu oyuncunun ya. Giroud. Orada kaçanı gördüm. Offside değil mi o? Hocam nasıl offside olmuyor onu anlamıyorum ya. N'Koudou bırakmayın. Maalesef arkadaşlar ya. Miguel Palacios. Aytaç. Şimdi verdi Miguel Palacios. Palacios'tan paş aş- aşağı doğru. Yusuf. Yusuf. Yusuf çekti. Yusuf bıraktı. Vur şunu, at ikiyi. Gel, gerisi gelecek. üç iki at, at iki. At iki Ronaldo. Ronaldo sen de atamıyorsan. Yani sen de atamıyorsan Ronaldo. Ben ne diyeyim? Bu arada ben niye hep e, Yusuf'un kanadını kullanıyorum? Ronaldo'nun kanadını kullanmam daha iyi olacak.
Abi şaka gibi ya. Enkudu. Seni var ya mahvedeceğim. Gönder hemen, çok güzel. Sen de gönder. Of, Amine Guari çok iyisin aslan. Şimdi Guari. Guari gidiyor içeriye, çok süratli. İkinci gol gelmek üzere. Guari'nin pası. Bir de attı ama offside mi bilmiyorum. Oh değilmiş. Attık ama sıkıntı arkadaşlar maalesef. Çok üzgünüm, bu maçı kaybettik. Ama telafi edeceğiz. Ee, Beşiktaş deplasmanı kolay değil tabii. Hiçbir deplasman kolay değil hatta. Ee, yapacak bir şey yok. Bu maç böyle olsun diyoruz. Ama önümüzdeki maçlarda Ronaldo'nun ve arkadaşlarının gücünü göstereceğim size. Haydi bakalım, bu maçı da geçiyoruz. Devam diyoruz. Maç sonu röportajı istemiyoruz. Çok üzgünüz. Yapacak bir şey yok. Kaybedebiliriz de kazanabiliriz de arkadaşlar. Bunun intikamını elbette alacağız. Evet, Aytaç Kara için transfer teklifi var arkadaşlar. Aytaç'ı satarsak e, bilemiyorum. Ne kadar vermişler? üç yüz elli vermişler. üç bin beş yüze kadar çıkabiliyoruz. Aytaç yirmi yedi yaşında. Yani bence satılabilir arkadaşlar. Onun yerine ama tabii ki dolduracağız. Önümüzdeki UEFA ön eleme maçlarından birine daha çıkıyoruz arkadaşlar. Böylece devam edelim. <clears throat> Ronaldo Reis. Aman sakatlık olmasın. Sakatlık yok, çok güzel. Elliot da bir gol atmış, genç yetenek. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bakalım neler var neler yok. Arkadaşlar ee, şey bitmek üzere. Transfer dönemi bitmek üzere. Malatya maçında simülasyon yapıyoruz ve kaybettik. İnanamıyorum ya. Ronaldo var lan bizim takımımızda. Arkadaşlar bizim oyuncu almamız lazım. Gerçekten e, genç yetenek avcısı bize oyuncular getirmiş. Bakıyorum abi. Yani gerek yok. Diğerlerine bakıyorum. Of, bu çok iyi işte. Bu çok iyi. Çok güzel. seksen yedi altmış bin değeri var. doksan dört çöp. Akın Kaymak. Bu da çöp arkadaşlar. Bunlarla vakit öldürmeyeceğim. İyilerini alacağım. Şöyle bakalım hemen tekliflere neler var neler yok. Anıl Koç için kiralık teklif. Anıl Koç da gitsin bakalım. Şimdi geliyorum hemen buradaki listemize. Burada bütün oyuncular on altı olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle hemen Fırat'ı ekliyorum. Carlos Alberto'yu ekliyorum. Şu Serkan Doğan, özellikle bunu oynatacağım arkadaşlar. Ve Yasin Günver var burada. yüz on bin değeri var. Bunların hepsini ekleyeyim arkadaşlar. Takılsınlar. Ee, dokuz milyon euro transfer bütçemiz kaldı. Neler yapabiliriz ona bakalım hemen.
Arkadaşlar bir çılgınlık daha deneyeceğim. Tamam mı? Şöyle bir şey. Messi duruyor değil mi? Messi'nin yaşı otuz üç arkadaşlar. Messi gelebilir, hatta sözleşmesi bitiyormuş Messi'nin ama futbolu bırakma şansı da yüksek Messi'nin. Messi'ye bir kiralık teklifi götüreceğim. Kabul ederse e, sezon, yani bu da Ronaldo gibi e, artık kariyerinin sonlarına doğru yaklaştığı için Messi Ronaldo ikilisi şov yapar arkadaşlar. Of, çok para gidiyor. Eksiye bile düşüyoruz. Bu ne? Reis. Kabul et be. Abim birazcık daha be. Vallahi para yetmiyor. Görüyorsun, harbiden para yetmiyor. Lan para yetmiyor, inanamıyorum ya. kırka altmışı kabul etti adam. Mecbur otuz beş yapıyorum. Hadi be, olmadı arkadaşlar, maalesef olmadı. Ben burada e, Orkun Kökçü'ye bir kiralık teklifi götüreceğim arkadaşlar. Kendisini alamıyoruz ama e, Aytaç'ı, eğer Aytaç giderse orta sahada Orkun'u oynatırız. Orkun iyi bir orta saha. Daha önce oynamıştık. Bakalım iki yıllık kiralık götürüyoruz. Ne diyecek? Umuyorum ki kabul ederler. Haydi bakalım. elli elli dedik hocam. Kabul edin. Ee, ne kadarmış bize düşen? altı. Çok da değil ya. Tamam, sıkıntı yok. Hadi bakalım Orkun. Gel bize, uğraştırma bizi. Aynı zamanda ee, bakıyorum arkadaşlar almam gereken Luyindama'ya bir kiralık teklif götüreyim. Çünkü stoperlerim ciddi manada kötü arkadaşlar. Luyindama'yı da kiralarsak eğer bizim için yine çok iyi olur. iki yıllık kiralayalım. Bakalım neler olacak neler. otuz sekiz. Lan Luyindama'nın maaşı da ne çokmuş ya. Arkadaşlar bu ikisine teklif gönderdik. Başka teklif edeceğim oyuncu bir de Cengiz'i deneyeceğim. Cengiz de gelirse çok çok efsane olur. Kanatlar bomba olur. En azından simülasyon maçlarımızı daha çok yapabiliriz arkadaşlar. Çok da çünkü her maçı yapıp çok uzun tutmak istemiyorum. Böyle sezon sonlarına çabuk gelelim ki başarılara yaklaşalım. Hadi bakalım, üç oyuncuya kiralık teklifi gönderdim arkadaşlar. Daha yapmayacağım. Yeter bu kadarlık. Bakalım bunlar ne diyecekler? Bizi kabul edecekler mi? Cengiz maalesef olmadı arkadaşlar. Geçiyoruz diğerlerine. Hayırlısı olsun. İkisinden de cevap geldi. Hadi biri bari kabul etsin be abi. Çok güzel. Luyindama kabul etti. O Orkun Kökçü de kabul etmiş abi. Kadromuza bir geliyoruz hemen. Şu an ikisi de kadromuza katıldılar. Eduardo Quaresma sakat. Yerini Luyindama abine bırak. Orkun Kökçü. Orkun da yerini Tarkan Tırpan'a bıraksın diyoruz. Tarkan Tırpan mıydı bu? Hatırlamıyorum. Tommy Doyle'la Orkun ikilisi. Palacios önde. Güzel bir kadro oldu. Şöyle yapıyorum hemen. Sol Orta saha olarak da Thiam'ın yerine Yusuf Erdoğan'ı koydum. Elliot orada. Elliot biraz sırıtıyor ama ona yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bence kadromuza bu takviyeler yeterli olacaktır. Fazla uzatmadan hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle transfer sezonu bitirmeyelim daha doğrusu. Oyuncular, e, oyuncu teklifleri falan gelebilir. Fenerbahçe Kulübü teknik direktörlük teklif ediyormuş bana arkadaşlar. E, teklifi bir görelim. Yani bilmiyorum. Yok ya. Türkiye'den herhangi bir takıma gitmeyeceğim arkadaşlar. Gidersek e, yabancılara gideriz. Avrupa'ya gideriz. Neler var ona bakalım hemen. Sivas maçı var arkadaşlar. Sivas maçına çıkacağız tabii ki. Tommy Doyle. E, Tommy Doyle zaten oynuyorsun. Neyin kafası bu? Kadromuza bir bakalım abi. Evet, Tommy Doyle oyunda. Şöyle maçımıza doğru gidiyoruz. Ama şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi genç bir oyuncumuz var. Sol orta saha arkadaşlar. Muhteşem bir oyuncu olacak kendisi. Aklınızda tutun. Ve şimdi maça doğru ilerliyoruz. Bakalım deplasmanda nasıl bir performans göstereceğiz. Çok merak ediyorum abi. Evet, maça çıkıyoruz arkadaşlar. Sivas'ta, Sivas deplasmanına çıkıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun dememize, bu maçı kazanmamıza az kaldı. Bakalım. Shindo, Claudemir, Tommy Doyle verdi ileriye doğru. Yusuf Erdoğan çok süratli. Yusuf gidiyor. Yusuf gidiyor içeriye doğru. Yusuf son çizgi. Yusuf çekti. Topu verdi Ronaldo'ya. Ronaldo bıraktı. Elliot direkten dönüyor. Bir vuruş daha olmadı. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Ethan Laird. Gönder Orkun. Şimdi Oliver Bönye. Oliver'den Orkun Kökçü. Orkun içeriye doğru. Ronaldo. Ronaldo bıraktı. Lan Palacios. Hiçbir şey yok orada topa. Topa. Ama olmadı istediğim gibi. Hakan ortalıyor. Luyindama bırakmadı orada. Harvey Elliott'tan pas şimdi Orkun'a. Orkun çok süratli. Orkun topu da çekti. Orkun sokuluyor. Orkun yapma. İndirdi ama ayakta kaldı Orkun orada, çok iyi. Şimdi Palacios, Ronaldo. Ronaldo'dan tekrar Orkun. Orkun sıyrılamadı. Verdi Ronaldo'ya tekrar. Ronaldo çekti topu. Ronaldo. Kimse yok mu? Kimse yardıma gelmiyor mu? Ronaldo geriye döndü. Şimdi Oliver Bönye. Tekrar Ronaldo. Ronaldo pasını verdi. Orkun. Plase geliyor. Orkun direkt. Abi nedir bu direkten çektiğimiz ya? Vallahi billahi nedir ya? Haydi abi Yasin Öztekin. Kaptır o topu Yasin. Orta geliyor. Ampadu bırakmadı. Foul yok mu hocam? Şimdi ani, ani atak. Hadi yine olmadı. Mert Hakan. Özür diliyorum Hakan Arslan.
Dırırırın. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıya değişiklik yapacağız. Ama değişiklik yapmadan önce sanırım gol bulmamız daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Bakalım şimdi. Şöyle hemen oraya Serkan Doğan arkadaşlar, bu yeni arkadaşımızın ismi. Çok iyi bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Hızı altmış dört ama gelişmesi hiç ama hiç zor olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ronaldo verdi şimdi Palacios. Birkaç şekil yapıp arkadaşlar onların beynini yakacağız. Ondan sonra gerekli işlemlere başlayacağız inşallah. Palacios muazzam bir pas, Ronaldo dönerse Ronaldo sokuluyor. Ronaldo sol ayak. Samasa ya. İnanamıyorum ya. Ronaldo'ya doğru o top gelsin diyecektim de Ronaldo kullandı köşe vuruşunu. Şimdi kale boşta. Çekti. Orkun. İnanamıyorum lan. İnanamıyorum lan. Ataklar devam. Şimdi Serkan. Serkancığım yapma. Olacak ama olacak kardeşim, olacak. Henüz yenisin sen. İlk defa arkadaşlar Süper Lig maçına çıkıyor kendisi. Hemen tepki göstermeyin, olur mu? Lütfen, teşekkürler. Çok tehlikeli bu işte. İşte bu çok tehlikeli. İyi ki orada kaleciyi açtım ve zaten kale vuruşu lan. Evet, Tınampo'du gönderdi Serkan Doğan'a. Serkan'dan hızlı bir atak bekliyoruz ama Serkan şu an o kadar hızlı değil. Bir pas daha geldi Serkan'a, çok güzel. Bakalım Serkan neler yapabilecek. Serkan, haydi genç adam. Serkan verdi pasını. Riske girmiyor Serkan Doğan. Şimdi orta geliyor, çok kötü. Maalesef arkadaşlar. Serkan ters kanatta oynuyor zannediyorum ki. Yapma. Claudemir. Offside yok mu hocam? Offside yokmuş. Arka direğe doğru orta geliyor. Bırakmadı orada. Hayır, inanamıyorum. Van der Voort şimdi yumrukladı. Bir vuruş. Mert Hakan Yandaş. Adamsın, dışarı at böyle. Bırakmayın reisler. Haydi bakalım kontra atak şansı Miguel Palacios ile. Kim var Serkan'ın yanında? Kimse yok. Çok güzel. Serkan da gördü geriye hemen. Hiç riske girmedi genç oyuncu. Palacios. Palacios sokuluyor. Palacios pasını da gönderdi. Cristiano çekti. O top çekilmelik bir toptu orada ama çekemedik arkadaşlar. Dakika yetmiş sekiz berabere bitecek maç. Öyle görünüyor. Alın artık şu topu. Dakika seksen abi, gol atmamız lazım. Şimdi çok güzel. Haydi kontra atak Orkun Kökçü. Orkun bıraktı. Orkun'dan Palacios, Palacios'tan Cristiano'ya. Cristiano gidiyor çok süratli. Cristiano karşı karşıya vuruyor. Hadi bırakmayın. doksan artı iki oynanıyor. Bakın gol yemeyelim sakın. Orta geldi arka tarafa. Luin ama bırakmadı. Rakibin önünde kalmasın. İnanamıyorum. Hayır. Hayır. Çok iyi.
Arkadaşlar harbi diyorum var ya. Öldük öldük dirildik orada. Bu maçı da berabere atlatıyoruz, Sivas maçını. U E F A'da gruplara kaldık arkadaşlar. Bu süper oldu. Bakalım Dele Vega bu arada burada. Onu da önümüzdeki dönemlerde kiralayabilirim veya kadromuza alabilirim. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Simülasyonumuza. Rakibimiz Olympiakos ama bunu bir sonraki maçta yeni kadromuzla on numara bir şekilde oynayacağız. Bakalım nasıl olacak? U E F A'yı alabilecek miyiz? Elimizden geleni yapacağız ve UEFA kupasını almak için her şeyi yapacağız arkadaşlar. Şimdilik videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın kardeşlerim. Sizleri seviyorum. Bay bay.